Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ve bihi nesta'in. Sallu ala Resulina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Saygıdeğer dinleyenlerimiz, Havza'dan Ravza'ya selam olsun. Görevimiz, sohbetimiz Havza'da, gönlümüz, aşkımız Ravza'da olsun inşallah. Sohbet serimizde bugün sizlerle hadis sohbetinde bulunmaya çalışacağız. Hadis sohbetimizin konusu sabah ve akşam Allah'ı zikretmek başlığında olacak inşallah. Yüce Rabbimiz cümlemizi, tüm aile bireylerimizi ve kıyamete kadar var eyleyeceği neslimizi sabah akşam, yani sürekli mukaddes ismini bir hakkın zikreden, vermiş olduğu nimetlere ki Bismillah ve inne teuddu ni'metallahi la tuhsuha buyuruyor aziz ve kerim kitabımızda Yüce Rabbimiz, Allah'ın nimetlerini saymaya kalkışsanız asla sayamazsınız buyuruyor. Verdiği sayısız nimetlere hakkıyla hamd eden ve zat-ı uluhiyetine hakkıyla ubudiyet görevlerimizi yerine getiren bahtiyar kullarından olabilmekliği Rabbim cümlemize nasip eylesin. Saygıdeğer gönül dostları, isterseniz sohbetimize Gönüller Sultanı Mevlana Celaleddin Rumi'nin rubailerindeki bir dörtlüğüyle, niyaz formundaki, münacat formundaki bir dörtlüğüyle başlayalım. Ya Rab, beni bu alaycı nefsin elinde bırakma. Beni senden başkasıyla uzlaşmak zorunda bırakma. Ben nefsimin fitnesinden daima sana sığınırım. Ben seninim. Beni tekrar bana bırakma diyor Mevlana Celaleddin Rumi. Biz de onun bu yakarışına, niyazına amin diyoruz. Onun gibi Rabbimize yalvarıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Fi buyutin ezinallahu en turfa'a ve yuzkera fiha ismuhu yusebbihu lehu fiha bil guduvi vel asal.
Ricalun la tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve la bey'un an zikrillah. Sadakallahul azim. Saygıdeğer dinleyenler, tilavet etmeye çalıştığımız ayeti kerime Nur suresi 24. sure 36 ve 37. ayetler idi. Rabbimiz şöyle ferman buyuruyor. Allah'ın adını anmak için onun iradesiyle inşa edilen mabetlerde sabah akşam Cenab-ı Hakk'ı tesbih eden adamlar vardır. Onları ne ticaret ne de alışveriş Allah'ı anmaktan, namaz kılmaktan, zekat vermekten alıkoyabilir. Saygıdeğer dinleyenler, ayet-i kerimede Allahu Teala'ya ibadet edilen cami ve mescitlere önem verilmesi, oraların korunup gözetilmesi, temizlenip bakılması, oranın yüceliğine yakışmayan alışveriş gibi, gereksiz konuşmalar gibi davranışların bu mübarek yerlerde yapılmaması, kokusu başkalarını rahatsız eden bir şey yendiği zaman camilere, mescitlere gidilmemesi emrediliyor. Ayet-i kerimede temas edilen ikinci husus, bu mübarek yerlerin namaz vakitlerinde oraya gidilip içinde ibadet edilmek suretiyle her zaman yerine göre itikaf, kısa süreli itikaflarla her zaman canlı tutulması, dünya malının ve meşgalesinin insanı Allah'ı anmaktan ve ona ibadet etmekten alıkoymamasıdır. Ayet-i kerimenin ikinci kısmında bu dersi alıyoruz. Nefsimize bu dersi vermeye çalışıyoruz Yüce Allah'ın tevfik ve inayetiyle. Ayetin konumuzla ilgili yönü, saygıdeğer gönül dostları, bu mabetlerde Cenab-ı Hakk'ın sabah akşam, yani sabah akşam ne demek? Bütün gün anılmasıdır. Hani hatırlayalım, Arap dilinde zikri cüz irade-i kül kabilindendir diye bir kaide var. Sabah akşam zikrediliyor ama maksat devamlı olarak mutlak sevgilimizin, mutlak sevgilimiz kimdir? Allahu Teala'dır. O bizi özene bezene yaratmış, bize sayısız nimetler vermiş, bizi var kılmış, bu dünyaya göndermiş ve o bizim sevgilimizdir. İnsan hiç sevdiğinin ismini dilinden ırak, uzak düşürür mü? Hayır. Dolayısıyla Allah'ımızı, Rabbimizi sabah akşam, yani tüm vakitlerde onun mukaddes ismini zikretmemiz isteniliyor. Anılması isteniyor bu ayet-i kerimede. Kendilerini Allahu Teala'nın övdüğü bu iyi insanlar namazlarıyla sadece mescitleri değil, bir kısım ibadetlerini evlerinde yerine getirmek suretiyle. İşte günümüzde insanlık bir Covid-19 virüsüyle karşı karşıya. Bizler de İslam alemi de ibadetlerinin bir kısmını artık evlerinde yerine getiriyor. Ayet-i kerimede de ibadetlerini camilerde yapmaları gibi, yaptıkları gibi evlerinde de müminlerin ibadetlerini yapmak suretiyle aynı zamanda oraları, evleri canlı ve diri tutan, böylece mutluluk yuvalarını kabristan olmaktan kurtaran kimseler olması isteniyor. Saygıdeğer gönül dostları, ayet-i kerimede sabah ve akşam Rabbimizi zikretmemiz isteniliyordu. Bunu hep birlikte gördük. İnşallah ayet-i kerimenin gereğini yapmaya çalışacağız, yerine getirmeye çalışacağız. Şimdi hadislerin dünyasına manevi yönden bir yolculuk yapalım. Sevgilimiz, Allah'ın Celle Celaluhu sevgilisi Habibullah'ın dünyasına manevi bir yolculuk yapmaya çalışalım. Aklımızla, idrakimizle, hissiyatımızla, duygularımızla sevgilimiz, ay yüzümüz, gül kokulumuz Muhammed'imizin sallallahu aleyhi ve sellem nurlar saçan, ışıklar saçan, güneşler güneşi olan onun manevi dünyasına bir yolculuk yapalım. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kâle, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, men kâle hîne yusbihu ve hîne yumsi sübhanallahi ve bihamdihi mi'ete merrah lem ye'ti ahadun yevmel kıyameti bi afdala mimma câe bih İlla ahadun kâle misle mâ kâle ev zâde. Hatırlayalım, geçen sohbetimizde Ebu Hureyre'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin kim sabah akşam 100 defa Sübhanallahi ve bihamdihi, yani ben Allah'ı uluhiyet makamına yakışmayan sıfatlardan tenzih eder ve ona hamd ederim derse, onun söylediklerinin bir mislini veya ondan fazlasını söyleyen kimse dışında hiçbir şahıs kıyamet gününde onun söylediğinden daha faziletli bir zikir ile kıyamete, mahşere gelemez hadisini sizlerle paylaşmış idik. Ve şimdi bu sohbetimizde yine Ebu Hureyre radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre ve anhu قال جاء رجل إلى النبي sallallahu aleyhi ve sellem فقال يا رسول الله ما لقيت من عقرب لدغتني البارحة قال أما لو قالت حين أمسيت أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق لم تضرك. Sadaka Resulullah. Bir adam saygıdeğer dinleyenler, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldi. Dün gece beni sokan akrep yüzünden ne büyük acılar çektim dedi. Resul-i Ekrem de eğer akşamleyin Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak, yarattıklarının şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım deseydin o sana zarar vermezdi buyurdu. Saygıdeğer gönül dostları, zararlı dediğimiz esasen her biri çeşitli görevler için yaratılmış hayvancıklar var evrende. Bunlardan insanı koruyan duaları bize öğretiyor. İnnemâ bu'ithtu muallimen buyuran İbn-i Mace Mukaddime 17. babda ben öğretmen olarak gönderildim buyuran mürşidimiz, önderimiz, öğretmenimiz bize o zararlı hayvancıklardan korunmamızla ilgili reçeteler sunuyor, dersler veriyor, dualar öğretiyor. O hayvanları bizim bildiğimiz, bilmediğimiz hizmetler için yaratan Cenab-ı Mevla, Resul-i Ekrem vasıtasıyla bize onlardan korunmanın yollarını da öğretmiştir. Bu dua sadece akrepten değil, zarar veren her yaratıktan korunmak için tavsiye edilmiştir. Bugün biz zarar veren bir yaratıkla karşı karşıyayız değil mi? Bu Covid-19 virüsü sürekli mutasyon geliştiren bir yapıya sahip olduğunu bilim insanları bizlere aktarıyor. Biz de onların aktarımıyla anlamaya çalışıyoruz. İşte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bize manevi bir reçete sunuyor. Bu dua sadece akrepten değil, zarar veren her türlü yaratıktan korunmak için tavsiye ediliyor. Bir başka hadis-i şerifte geçtiği üzere Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kim bir yerde konaklar da sonra yarattıklarının şerrinden Allah'ın mükemmel kelimelerine sığınırım derse Konakladığı yerden ayrılıncaya kadar hiçbir şey ona zarar veremez, zarar vermez buyurmuştur. Bazı rivayetlerde saygıdeğer gönül dostları, bu duanın sabah ve akşam okunması bazılarında da, bazı hadislerde, bazı tariklerde gelen hadislerde de üçer defa tekrarlanması tavsiye edilmiştir. Demek ki sabah akşam bu duayı üçer defa tekrarlarsak, bizim gördüğümüz, göremediğimiz, bildiğimiz, bilemediğimiz, aklımızın ereceği, ermeyeceği tüm zararlı haşerelerden, mikroplardan Rabbimize sığınmış oluyoruz. Allah'ın tüm kelimeleri ifadesi geçti. Ne demek? Hadis şarihlerimiz, İslam bilginleri, muhaddislerimiz bunu şu şekilde açıklıyor. Cenab-ı Hakk'ın takdiri veya onun şifalı sözleri. Allah'ın tam kelimeleri budur demişler. Veyahut Allah'ın tam kelimelerinden maksat Kur'an-ı Kerim kastedilmiş de olabilir diye açıklama yapmışlar. Esasen bunlardan hangisinin kastedildiği çok önemli mi saygıdeğer dinleyenler? Değil. Önemli olan nedir? Eûzü bi kelimatillahi tammati min şerri ma halak denmesidir. Eûzü bi kelimatillahi tammati sözleriyle başlayan muhtelif yerlerde ve zamanlarda okunması tavsiye edilen hadis-i şeriflerden gelen başka dualar da vardır. Hadisten neyi öğrendik saygıdeğer gönül dostları? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin aşıkları, ashab-ı kiram her sıkıntılarını Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme anlatırlar. Onun tavsiyesine göre hareket ederlerdi. Çünkü Habib de o, tabip de o. Gönüllerin tabibi de o, gönüllerin sevgilisi de odur. Ashab-ı kiram böyle yapıyordu. Biz de böyle yapıyoruz. Her türlü sıkıntılarımızı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin manevi huzurunda, hadislerin dünyasında onun ruhaniyetini arz ediyoruz. İyi ki ashab-ı kiram bu arzları yaptı, sunumları yaptı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onlara ve onların şahsında kıyamete kadar gelecek biz ümmetine reçeteler sundu. Dualar buketini sundu. O çiçeği maveradan uzatılan, sevgilimizden bize uzatılan o bir buket çiçeği, hadisleri alıp hayatımıza taşımayalım mı, tatbik etmeyelim mi saygıdeğer dinleyenler? Zararlı hayvanlardan korunmak için Peygamber Aleyhisselam'ın öğrettiği bu kısa ve özlü duaları yapmalıyız. Bu dualar okunmalıdır. Özellikle kırsal kesimlerde yaşayan, tarlada, bağda, bahçede çalışan kimseler bu duayı okumayı ihmal etmemelidir. Hadisler hayattır, sünnet hayattır. Sünnet İslam'ın hayata aktarılış projesidir. Sünnet olmadan Dünyamız ışıklanmaz, ahiretimiz aydınlanmaz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri cümlemizi sabah ve akşam mukaddes ismini bir hakkın zikreden, kendisinin verdiği nimetlere şükrümüzü her anda, her daim hamdü senamızı sunan ve kendisine, zat-ı uluhiyetine hakkıyla kulluk eden bahtiyar kullarından eylesin. Rabbim cümlemizi, aile bireylerimizi, çoluk çocuğumuzu zat-ı uluhiyetine hakkıyla sadık kullardan, seçkin has kullardan olabilmekliği, Habibine de, Resulüne de has, seçkin ümmet olabilmeyi cümlemize nasip eylesin. Yine Mevlana Celaleddin Rumi'nin Kuddise Sirruhu bir dörtlüğüyle sohbetimizi kapatabiliriz. Seni anmadan neye gönül bağladıysam tövbe. Seni zikretmeden nerede oturduysam tövbe. Huzurunda 100 kere tövbemi bozdum. Sonra bu 100 kere bozduğum tövbeye de tövbe. Kalın sağlıcakla, sağ olun, var olun kıymetli dinleyenler.